Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Son gelişmeleri izleyicilerimize aktarmaya devam ediyoruz. Çok heyecanlıyız çünkü Fenerbahçe'nin bu sezonki ilk resmi maçı olacak ve temsilcimiz eğer ki Feyenoord'u elerse de playoff turuna yükselmiş olacak. Bugün ilk maç, haftaya ayın 12'sinde Fenerbahçe rövanşta Feyenoord'u içeride İstanbul'da konuk edecek. Gerçekten tüm futbolcular da bu maça motive. Jose Mourinho Portekiz kampından bu yana ilk maça, yani aslında ilk zamanlarda Feyenoord olacağı belli değildi. Kura çekimi sonrası Feyenoord özelinde hazırlanıldı ama Portekiz kampının ilk günlerinden bu yana bu maç için hazırlanıyor Fenerbahçe. Transferler de takıma katılmaya başladı. Son olarak Skriniar ve Semedo takıma katıldı. Öncesinde de çeşitli transferler yapmıştı Fenerbahçe. Jhon Duran da bu isimlerden bir tanesi. Skriniar ve Semedo'nun fiziksel durumunun dün Jose Mourinho iyi olduğunu söyledi basın toplantısında. Ama birazdan da muhtemel 11 vereceğiz izleyicilerimize ama Semedo'nun değil de Skriniar'ın biraz daha 11'e yakın olduğunu izleyicilerimize hatırlatalım. Sakatlığı bulunan bazı isimler var. Anderson Talisca listede var ama asıl hedef ikinci maça yetişmesi Anderson Talisca'nın. Bu maç olası bir risk alınmadı Talisca için. O yüzden de tedavisine devam ediliyor. Takımla çalışmalara başlayan bir isim ama dediğim gibi 3-4 günlük bir süreç kaldı önünde. Tam olarak hazır olmak istiyor. Hem Talisca hem de Jose Mourinho da yakından takip ediyor bu süreci. İkinci Feyenoord maçında Talisca sahada olacak diyebiliriz. Listede olmayan bazı isimler var. Mert Hakan Yandaş, Rodrigo Becao, Diego Carlos, Mimovic ve Cengiz Ünder listede değil. Mert Hakan Yandaş listede olmamasına rağmen Hollanda'ya kafileyle birlikte geldi. Basın toplantısında sorularımızı yanıtladı. Dün de tabii medyada da geniş yer buldu. TRT Spor'da da biz izleyicilerimizle paylaştık. Mert Hakan Yandaş takımın tek kaptanı oldu. Eğer ki Mert Hakan sahada değilse İrfan Can Kahveci, Fred ve Skriniar üçlüsünden birini Jose Mourinho maç maç seçecek. Değişik bir uygulama olduğunda söyleyelim. Yani ben çok fazla hatırlamıyorum. Belki stüdyoda hatırlayacaklardır ama eskiden yani böyle bir örneğe rastlamadım. İlginç bir yöntem. Mert Hakan Yandaş'a güveniyor Jose Mourinho. Önemli bir sakatlık süreci geçirdi Mert Hakan Yandaş da. Biraz olsun onu morallendirmek adına hem de takımdaki arkadaşlığı da sağlayan önemli insanlardan bir tanesi, futbolculardan bir tanesi takımda. Dolayısıyla Başkan Ali Koç da böyle düşünüyor. Ortak bir karar bu şekilde alındı diyebiliriz. Onu da altını çizelim. Fenerbahçe'nin muhtemel kadrosuysa şu şekilde olacak. Kalede İrfan Can Eğribayat olacak. Üçlü bir savunma Fenerbahçe'de bekliyoruz bu akşam. Aslında Jose Mourinho taktik antrenmanlarda, hazırlık maçlarında hem üçlü savunmayı hem dörtlü savunmayı deneyen bir teknik direktör. Maçın içinde de bu değişiklikleri çok fazla gördük. Geçen sezonun sonuna doğru özellikle daha fazla gördük. Bu sezonda aynı şekilde Fenerbahçeli futbolcuları Jose Mourinho hazırladı. Kamp döneminde de İstanbul'daki çalışmalarda da. Dolayısıyla üçlü veriyoruz ama maç içinde tabii dörtlü, beşli de olabilir Fenerbahçe'nin muhtemel kadrosu. İrfan Can kalede, önünde üçlü savunma Jayden Oosterwolde, Skriniar ve Çağlar Söyüncü. Sağda Mert Müldür, solda Archie Brown, ortada Fred Amrabat. 3-4-2-1 şeklinde dizileceği için Fenerbahçe 2-10 numara, yani solda Szymański, sağda İrfan Can diyebiliriz. İleride de Yusuf En-Nesyri şeklinde Fenerbahçe'nin 3-4-2-1 formasyonuyla sahaya çıkmasını bekliyoruz. Yeni transferler, Jhon Duran'ı da çok soran var. Semedo'yu da çok soran var. Semedo'nun bugün yedeklerde başlamasını bekliyoruz. Jhon Duran için de aynı şeyi söyleyelim ama oynama olasılığı da var. Jose Mourinho özellikle geçtiğimiz sezonda bunu çok yaptı. Son taktik antrenmanla maça çıktığı 11 arasında bazen değişkenlik olabiliyordu. Son karar teknik direktör Jose Mourinho'nun diyebiliriz. Önümüzdeki saatlerde tabii bir gelişme olursa onu da paylaşırız. Maç hakkındaki gelişmeler böyle. Son olarak Kerem Aktürkoğlu'ndan bahsetmek istiyorum. Sonra sözü size bırakacağım. Fenerbahçe Kerem Aktürkoğlu'nu çok istiyor. Hakan Safi ve Özgür Özaktaç Lizbon'da görüşmelerini sürdürdü Benfica'yla. O görüşmeler son buldu. Aslında asıl niyet <clears throat> Kerem Aktürkoğlu'nu da alıp İstanbul'a getirip maçtan 24 saat öncesine kadar UEFA listesinde iki değişiklik hakkı bulunuyordu Fenerbahçe'nin. Orada o değişikliği Kerem Aktürkoğlu'ndan yana kullanmaktı. Fakat bu transfer şu an için yetişmedi. Benfica'nın da 3. ön eleme turunda Nice'le oynayacağını hatırlatalım. Bu maçlar sebebiyle Kerem Aktürkoğlu transferinde biraz zorluk çıkardı Benfica. Çıkarmaya da devam ediyor ama Kerem Aktürkoğlu Fenerbahçe ile bireysel şartlarda neredeyse anlaşmaya vardı. Fenerbahçe'de forma giymeyi çok istiyor. Bunun altını çizelim. Fenerbahçeli yöneticiler de bu tavrın farkında. Benfica ile görüşmelerini de bu tavrı aslında önemseyerek sürdürüyor. Onun da altını çizelim. Çok ısrarcı Benfica Kerem'in takımda kalması için. Ama en nihayetinde Fenerbahçeli yöneticiler bu transferi neticelendirmek istiyor. Onu da ifade edelim. Kerem Aktürkoğlu'nu önemli bir futbolcu olarak görüyor. Jose Mourinho özellikle çok fazla istiyor. Takımda görmek istiyor Jose Mourinho. Dolayısıyla bu şekilde bir planlama yapıldı. Önümüzdeki günlerde tabii neler olacak hep birlikte göreceğiz. Kerem Aktürkoğlu'nu istiyor Fenerbahçe. Transferlere de diğer bölgelere de devam edecek. Orta saha transferi çok önemli Fenerbahçe'de. Merkez orta sahaya eğer ki Amrabat ayrılırsa bir defansif orta saha, merkezde de oynayabilecek bir futbolcuyu transfer etmek istiyor. Yabancı kaleci gündemde, Livakovic'in ayrılığı gündemde. Fenerbahçe'nin bazı yabancı kalecilerle de görüştüğünü biliyoruz. Dolayısıyla daha çok şeye gebe bu süreç. Transfer dönemi de uzun.
Hep birlikte tanıklık edeceğiz diyelim. Yani bu transfer süreci epeyce yoğun geçecek gibi Fenerbahçe adına. Şu an için söyleyeceklerim, aktaracaklarım bu kadar. Ben sözü yeniden stüdyoya bırakıyorum.
Doruk Tecimer, çok teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar diliyoruz sana da. Bilgileri Doruk'tan aldık. Şimdi konuşacağız artık. Şöyle başlayabiliriz. Tabii hazırlık mücadeleleri oynandı. Takıma takviyeler gerçekleşti. Hazır mıyız Barış Yurduseven? Feyenoord karşısında ve hikayesi de güzel olan bir mücadele. 2015-2018 yıllarında Van Persie Fenerbahçe'deydi.
Evet. Yani tabii işte tam bugünleri aslında anlatan bir şey.
Yakından tanıdığımız bir isim.
Yani o günler neydi Fenerbahçe? Bugünler ne? Van Persie imza atarken alttan kırmızıyla Nani ile anlaştı geçiyordu Fenerbahçe o dönemlerde. Şimdi de işte görüyorsunuz malum, çok fazla girmeye de gerek yok. Hazır mıyız? Bu cümle Türk takımlarına çok uzak bir cümle. Biz sevgili Evren'le de birçok programda aynı şeyleri konuştuk. Bırakın Avrupa'yı, ligimize bile hiçbir zaman tam anlamında hazır olmadılar. Vallahi ben <clears throat> yanlış anlamasın kimse, bir torpil yapmayacağım şimdi bu cümlede. Ben bir tane çok uzun yıllardır hazır lige giren takım gördüm. O sene de zaten şampiyon oldu Trabzonspor. Yüzde Evren 80 85, evet Abdullah Avcı döneminde.
Abdullah Avcı dönemi. Ama transferleri Ocak ayında tamamlamıştı çoğunu.
Evet, yani bir Avrupa takımı gibiydi.
Evet.
Evet.
Hazırlanarak başladı.
<clears throat> %80'i falan bitti. Hepsini kampa getirdi Riva'ya. Bir tane mi ne adam aldı sonradan. Yani onun dışında tabii bunun birçok kulüpsel sebepleri var. Ama tekrar bugüne dönersek pozitif bakmak lazım. Bir de gerçekçi bakmak lazım oyuna. Fenerbahçe evet kadro olarak kalabalık, iyi, iyi oyuncular var. Ama henüz ben Fenerbahçe'nin takım olarak takım oyunu, sistem oturduğunu düşünmüyorum. Zaten sevgili Doruk da anlatırken hani net, kesin bir şey söyleyemiyor.
Tercihlerle ilgili değil mi? Muhtemel 11 veriyor ama evet.
Üçlü, dörtlü, yani işte kimisi dörtlü yazıyor, işte kimisi üçlü diyor. Yani Doruk da tedirgin o açıklamalarda.
Çünkü hazırlık maçlarında bazen dörtlü bazen üçlü oynadı.
Evet, bazen dörtlü, üçlü. Yani bu böyle bir de şey değil bu yani böyle üçlüden dörtlüye geçtim, dörtlüden üçlüye geçtim. Bunlar bu çok kolay olan bir şey değil bu yani. Böyle geçtim deyince geçmiyorsun yani.